Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün erken boşalmada hassasiyet tespitini nasıl yaptığımızı açıklayacağım. Konu mankenimiz gelsin. Penisimiz burada. Sensiyometremiz burada. Bizim için en önemli alet erken boşalma teşhisinde. Aletimizi alıyoruz. Penisin en çok hassas olabileceğini düşündüğümüz yerler, ki bu zaten tıbbi olarak kanıtlanan yerler, yani sinir uçlarının en sık sonlandığı yerler. Penisin hemen altı, altında kalan frenulum adı verilen bölge ve penis başının çevresi. Oralara hafif bir titreşim veriyoruz. Titreşimin değerini makine otomatik olarak arttırıyor. Titreşimi hissettiğiniz noktada bize hocam hissediyorum dediğiniz zaman burada sayısal bir değer çıkıyor. Bu sayısal değere göre hassasiyetiniz makine tarafından zaten kararlaştırılmış oluyor. Yani biz bunu kendi kafamıza göre sen erken boşalıyorsun, geç boşalıyorsun demiyoruz. Tamamen objektif bir şekilde bize makine ne kadar, kaç saniyede, kaç saniyenin altında boşaldığını söylüyor. Uyguladığımız yerler penis başındaki alt noktalar, penis başının üstü, bir de penis gövdesinde de bir hassasiyet var mı diye penis gövdesine de kesinlikle bakıyoruz. Çünkü penis gövdesinde bir hassasiyet var ise tamamen tedavi yöntemimiz değişiyor. Sadece penis başında hassasiyeti olan hastalarımıza penis başı dolgusu yeterli olabilecekken penis gövdesinde de hassasiyet var ise selektif dorsal nörektomi ya da selektif dorsal kriyoablasyon tedavisi uygulamamız gerekebilir. Gördüğünüz gibi tanımızda bize yardımcı olan ve o çok sorduğunuz cihazımız sensiyometre. Görüşürüz.